Sağ olun. Bu mutlu gününüzde sizlerle birlikte olmak bizleri de ayrıca mutlu ediyor. Sağ olun, sağ olun. Teşekkür ederiz. Evet. Evet, evet. Merhaba, evet, evet.
Kıymetli ailelerimiz, Aksak ve Korkmaz ailelerimizin bu mutlu gününe hoş geldiniz diyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Şimdi Kübra Nur ve Furkan çiftimizin, çok değerli kardeşlerimizin nikah akdini başlatıyorum. Kıymetli çiftimiz, evlenme isteğinizi beyan ettiniz. Hem beyanlarınıza hem de ibraz etmiş olduğunuz belgelere göre evlenmeye engel herhangi bir halinizin bulunmadığı anlaşılmıştır. Bugün bu beyanınızı tekraren çok değerli şahitlerimiz ve misafirlerimiz huzurunda ifade edeceksiniz. Siz Kübra Nur Aksak, Furkan Korkmaz'ı hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmaksızın kendi özgür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Sonsuza kadar evet.
Furkan, <clears throat> Kübra'nın evetini duydun.
Evet.
Şimdi de Furkan'a soruyoruz, damat beye. Siz Furkan Korkmaz, Kübra Nur Aksak'ı hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmaksızın kendi özgür iradenizle eş olarak kabul ediyor musunuz?
Sonsuza kadar evet.
Kübra tabii bir <clears throat> kızımız olarak, hanımefendi olarak o yavaş tonla söyledi. Bu makul, kabul edilebilir. Ama şahitlerimiz damattan daha gür ses bekliyor. Bunun tekrarı gerekir gibi. Duyamadık Sayın Valim. Evet. Eş olarak kabul ediyor musun?
Sonsuza kadar evet.
Evet diye şöyle bir bağır ya.
Evet.
Ha şöyle ya. Şahitlik eder misiniz?
Şahitlik ederiz.
Şahitlik eder misiniz?
Şahitlik ederiz. Allah iki cihan saadet.
Evet, şahitlik eder misiniz? Evet.
Mutluluklar diliyorum.
Evet. Ben de Kahramanmaraş Büyükşehir Belediye Başkanı olarak Medeni Kanun'un şahsıma vermiş olduğu yetkiye istinaden sizleri karı koca ilan ediyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Bize imzalatacağım başkanım.
Şöyle. Kalemi bırakmadan bir karşıya bak gelin hanım. Dik dur. Yaklaş damat bey yanına. Beraber bakalım. Evet. Damat bey siz imzalayın. Tekrar kalemi bırakmadan. Dik dur biraz. Dik dur. Beraber. Beraber. Evet. Efendim. Sayın Valim. Evet. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederim. Bu mutlu
Bir konvoyla, polis konvoyuyla, polis eskortlarıyla geldiniz. Sayın Valimiz
aşırı gurur verici bir şey öncelikle. Buradaki olan herkese çok çok teşekkür ediyorum. Minnet duyuyorum. Allah hepsinden razı olsun. Gönlüm isterdi ki babam da burada olsun, bulunsun. Ama onun yerini aratmadıkları için o kadar çok mutluyum ki hepsinin arkamda olması bu bana o kadar mutluluk verici bir şey ki hepsiyle gurur duyuyorum. Onların da benimle gurur duyduğuna eminim. O tabii beni bir yerlerden izliyordur şu an, eminim, görüyorum yani. Gönül isterdi ki yanında olsun ama her zaman buramda hissediyorum. Tekrardan hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun.
Mensubuyum. Emniyet Teşkilatı'nın mensubuyum. Hani çok da gurur duyarak yaptığım bir meslek. Kayınbabamın izinden gidiyorum ben de. Onların sayesinde biz buralardayız gerçekten de. Onları hiçbir zaman unutmayacağız. Onların için yapabileceğimiz en güzel şey onların unutulmamasıdır. Her zaman da bu e, fikri unutmayacağız ve onların sahip çıkacağız. Yani şehitlerimiz bizim için her şeyimizdir bu vatanımızın. Biz de bu yolda devam edeceğiz inşallah. Tabii ki de. Hayalim olan bir meslekti. Gerçekten de gururla yaptığım da bir meslek. Yani bugün bir defa daha anladım ki bu arkamızda duranların bizleri ne kadar çok sevdiğini, ne kadar bağlılığını. Yani onlar bizi gururlandırdılar. İnşallah her zaman da böyle olur. Çok teşekkür ediyorum.
birlikte geldi. Yani ne hissettiniz?
Birincisi tabii ki o makam arabası değil, o onların aracı. Ee, onlara her türlü imkan fedadır. Ee, onu öncelikle ifade etmek e, isterim. Ee, şehidimizin, e, kızımızın e, bu mutlu gününde onunla birlikte olmak, onun e, bu güzel gününde e, istek ve arzularını yerine getirmek bizim için bir emirdir. E, bu vesileyle şehidimize tekrar Allah'tan rahmet e, diliyoruz. Mekanları e, cennet olsun. İnşallah bizlere de şefaatçi olurlar. Onlar son nefesimize kadar evlatları bizim evlatlarımızdır. E, her türlü istekleri bizim için bir emir olacaktır.
Ailesinin bu mutlu gününde onlarla birlikte olmak, onların yanında olmak bizleri de ayrıca mutlu ediyor. Ben genç çiftimizi şimdiden tebrik ediyorum. Allah mesut bahtiyar eylesin. Biz her zaman her zaman onlarla birlikteyiz, onların yanındayız. Bu mutlu günlerinde onlarla birlikte olduğumuz için ayrıca mutluyuz. Teşekkür ediyorum.
Ee, evlilik cüzdanını da tabii ki burada Sayın Valimize artık kime verir onu bilmiyorum. <laughs> Onun tercihi kime olur?
Şehidimizin bizlere emaneti olan ailesinin bu mutlu gününde beraber olduğumuz için, bu nikah akdine şahitlik ettiğimiz için ayrıca mutluyuz.
Bastım.
Ben genç çiftimizi tebrik ediyorum.
Teşekkür ederim.
Allah mesut bahtiyar eylesin.
Teşekkür ederim.
Amin.
Her iki cihan saadeti diliyorum.
Amin.
Amin.
Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Amin.
Amin.
Ee, daha iyi saklayacağını düşündüğümüz için gelin hanıma takdim ediyoruz. Adet olduğu üzere. <laughs>
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Evet.
Çok sağ olun.
Sağ olun inşallah.
Evet.
Evet.
Çok teşekkür ediyoruz tekrar.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Evet. Şöyle damat sen de şöyle.
Evet. Vallahi.